Merhaba. Bugün size, Scratch öğrenmenin önemini anlatmak istiyorum. Scratch, bilgisayar programlama öğrenmenin eğlenceli ve basit bir yoludur. Scratch ile herkes kodlama konusunda bilgisi olmasa bile, yaratıcı ve interaktif projeler oluşturabilir. Peki Scratch neden önemlidir? İlk olarak, Scratch öğrenmek, teknolojik becerilerinizi geliştirmenize yardımcı olacaktır. Bugün, hemen hemen her işte teknoloji kullanılıyor ve Scratch gibi programlama dillerini öğrenmek, teknolojik altyapınızı güçlendirerek iş hayatınızda size büyük bir avantaj sağlayacaktır. İkincisi, Scratch öğrenmek, yaratıcılığınızı geliştirmenize yardımcı olacaktır. Scratch ile bir fikri gerçeğe dönüştürmek için kullanabileceğiniz sonsuz olasılıklar vardır. Oyunlar, animasyonlar, hatta müzik videoları bile oluşturabilirsiniz. Scratch, hayal gücünüzü ve yaratıcılığınızı sınırlandırmadan, sizi düşüncelerinizi gerçeğe dönüştürmek için cesaretlendirir. Son olarak, Scratch öğrenmek, öğrenme sürecinizde size yardımcı olur. Scratch, kodlama temellerini anlamak için mükemmel bir araçtır. Programlama öğrenmek, matematik ve bilim gibi diğer alanları öğrenmek için iyi bir temel oluşturabilir. Scratch ile kodlama hakkında öğrenilen temel bilgiler, daha ileri seviyelere geçer. Scratch ayrıca, çocukların dijital dünya hakkında farkındalık kazanmalarına yardımcı olur. Öğrenciler, bilgisayar kodlamasının dünya üzerindeki etkilerini anlayabilirler ve bu bilgiyi gelecekte kendi işlerinde veya kişisel hayatlarında kullanabilirler. Scratch öğrenmenin önemi oldukça yüksektir. Scratch, öğrencilerin teknolojiye olan ilgisini artırırken, onlara programlama, kodlama ve bilgisayar bilimleri hakkında farkındalık kazandırır. Ayrıca, çocukların yaratıcılıklarını ve işbirliği becerilerini de geliştirir. Bu nedenle, Scratch öğrenmeye başlamak için harika bir yerdir.